Boş bir günüm. Yeni uyandım ben de. Spor, ders, kitap okuma. Belki biraz mırmırla oynama. Mırmır. Spontan bir gün olacak. Çok bir ayrıntılı planlamadım. Gün içerisinde göreceğiz nasıl geçeceğini. Şimdi ilk başta kahvaltıyla başlayacağız. Yumurta klasik. Onu da çekmeye çalışacağım. Sonrasında bir duşa girerim. Duş. Kendime gelmem lazım. Sonrasında biraz kitap okumayı düşünüyorum. Spora gidene kadar. Belki biraz ders çalışırım. Biraz mırmırla oynarız. Yapmam gerekenleri planlarım. Bakalım video içerisinde göreceğiz neler yapacağımı. Ben de şu anda bilmiyorum. Genelde her sabah o günü planlıyorum. Evet, öylesine bir güne başlayalım. Bakalım nasıl bir gün olacak. Görüşürüz birazdan.
Önce kahvaltımı hazırlayacağım. Kaç almam gereken vitamin, mineral vesaire var, onları alacağım. Sonra duşa girip güne başlayacağım. Boş bir günümde klasik yani bu çok basic bir şey ama sabahları duş almaz isem eğer, mesela akşamdan duş alıp sabah almaz isem o güne başlayamıyorum adam akıllı. Çok tembel bir gün olabiliyor benim için. Duş almak bir nevi beni iten bir faktör olabiliyor. Mırmır. Bebişim. Halıları yeni yıkattık böyle birazcık buradalar. Bunları da bugün Beste bana görev verdi, bunları yerleştirecekmişim. Bunlar dedi yerleştir dedi. Yerleştirir misin demedi. Ben de tabii ki patron dedim. Bebeğim Mırmır gel aşkım. Mırmır da benim ex aşkım. Mırmır'ın odası burada. Kum kutusu, yemekleri vesaire. Burası Mırmır'ın odası. Bizim aslında küçük bir ekstradan çalışma odası gibiydi. Mırmır'a ayırdık. 3+1 bir ev burası. Burası oturma odamız. YouTube videolarını burada çekiyorum şimdilik. Mükemmel bir profesyonel stüdyom yok. Bu şartlarda çekiyorum ama yine de güzel. Ben bu köşeyi seviyorum. Burası manzaramız. Evimizin bahçesi açık, önü güzel. O açıdan güzel güneş alıyor. Kız zilli. Gel, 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 gel bakayım, gel gel. Gel de kamera selam ver. Şu güzelliğe bak ya. Bak bakayım bana. Biraz dışarı izleyelim seninle. Güzelliğe bak, güzelliğe. Evet. Klasik çalışma kitaplarım, masa. Mırmır. Gel aşkım. Şimdi mutfağa geçeyim ve yemeğimi artık hazırlayayım. Evet. Mırmır miyavlıyor. Şimdi mutfaktayız ve çayı yapıyorum. Yumurta yapacağım, pirinç patla vesaire hazırlayacağım. Sonra enerjiyi aldıktan sonra spora gidip güzel bir omuz çalışacağım. Bir de kardiyo yaparım, kendime gelirim diye düşünüyorum. Bakalım şimdi yemek yapma aşamasına geçelim.
Arkadaşlar böyle bir pirinç patlağı var elimde. Ben de daha alalı çok olmadı. Bir hafta falan oldu. Bir defa yedim. Tadı fena değil. Pirinç patlağı olarak geçiyor. Onunla başlayacağım. Oldukça pratik. 100 gram pirinç patlağı alacağım. Ya da 80 alayım ya. Spordan sonra da yeriz. 80 gram pirinç patlağı. Şimdi buna sıcak su koyacağım. Bu sıcak suyu çekecek. Sıcak suyu çekince daha çok şişiyor ve doyurucu oluyor. Birazcık da tarçın koyalım. Tarçın biliyorsunuz kan şekerini dengeliyor vesaire. Ben çok seviyorum. Evet, karbonhidrat kaynağımız bu kadar. Ve bazen buraya muz da koyulabilir. Yaban mersini de koyulabilir. Ceviz koyulabilir. Alternatifler çoğaltılabilir. Bu defa bu kadar sade tercih edeceğim. Genelde onları koyardım ama bugün muz bitmiş, almamışım ben de. Koymayacağım. Böyle sade yiyeceğim. Mis gibi koktu. Evet. Bir kenarda dursun. Şimdi 4 tane yumurta kıracağım. Sonrasında onları güzelce çırpıp tavada hazırlayacağım. Yumurta yapışmasın diye ve sprey yağ kullanıyorum. İçerisinde zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı var. Yapışmasını engelliyor. Çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Ben yumurtaların hem beyazını hem sarısını hepsini tüketiyorum. Bir sakıncası yok. Günde genelde 4 veya 5 yumurta alıyorum. O da sabah kahvaltısında tercih ediyorum. Evet, bunları çöpe atalım. Şimdi karıştıracağım ve pişireceğim. Evet, spreyi şöyle sıkmanız yeterli. Görüyorsunuz çok az bir yağ koyuyorsunuz bu şekilde. Her bir fıs bir kaloriye denk geldiğini söylüyor. Öyle yazıyor üzerinde. 4 fıs sıktım. 4-5 kalori, çok oldukça az. Ancak yemeklerinizin yapışmasını, kötü pişmesini engelliyor. Aynı zamanda güzel bir lezzet de veriyor. Ben yağ tüketimini böyle sınırlayabiliyorum. Şimdi evet, yumurtamızı koyalım. Böyle burada koyayım, ocağa öyle koyayım. Evet, görüyorsunuz hiç israf etmiyorum arkadaşlar. Çünkü burada kasıma gidecek vitamin o son yumurta damlasında olabilir. <laughs> Belki kasımı o geliştirecek. O yüzden israf etmiyorum. Şaka bir yana yumurtalar çok pahalı biliyorsunuz. Evet. Şimdi bunu pişireceğiz ve mis gibi bir yemek olacak. Evet, ben de yemek pişene kadar günlük kullandığım takviyelerimi alayım. Neler var burada? Arkadaşlar omega 3 mutlaka kalp sağlığı için, testosteron vesaire hormon dengesi için kullanmanızı öneririm. Probiyotik. Probiyotik arkadaşlar aldığımız besinlerin vücudumuza alınıp alınmadığı da önemli. Bağırsak sağlığı için probiyotik. Aynı zamanda aldığınız protein, vitamin, mineral bunların vücut tarafından bağırsaklardan alınıp alınmadığının önemli. Probiyotik birçok insanda etkili. Çünkü birçoğumuz kötü besleniyoruz ve bağırsak mikrobiyotamız, biyotamız, floramız oldukça kötü. CLA ve içerisinde L-karnitin, yeşil çay ekstresi olan D vitamini mutlaka her insanın alması gerekiyor. Ülkemizde %90'ı D vitamini eksik. Mutsuzluktan, testosteron eksikliğinden, Bitkinlikten, her şeyden sorumlu olabilir. D vitamininize mutlaka baktırıp D vitamini almanızı öneriyorum. Yapıp yapmanız çok önemli değil bu konuda. Multivitamin yeşil olan. Ben her gün sebze meyve tüketiyorum ama multivitamin bir tane alıyorum. Şart değil almanız ama ben almayı tercih ediyorum. Almaya başladıktan sonra daha zinde hissettiğimi düşünüyorum. Burada magnezyum çinko B6 kompleksi bu. Özellikle çok spor yapan insanlarda magnezyum eksikliği ortaya çıkıyor. Kas krampları vesaire engelliyor. Aynı zamanda iyi uyumanızı sağlayabilir magnezyum. Çinko da yine testosteron üretiminde kofaktör önemli. Burada da C vitamini biliyorsunuz antioksidan, sporcuların mutlaka kullanması lazım. Limonla brokoli de alabilirsiniz. Ben onlarla da almakla beraber tablet olarak da alıyorum. Evet, bunları bir yutalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, şimdi bunları yutacağım bir yudumda. Ben tekte yutuyorum çünkü teker teker hepsini ayrı ayrı yutmak oldukça zor oluyor. Direkt bir şekilde yutup sonra içiyorum. Su. <laughs> Su almamışsın. Böyle yutabilirsiniz. Tek tek yutmak zor oluyor bence. Tecrübem. Ana yumurtaya bak. Yumurta olmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar, yapışmadığı için mükemmel gözüküyor. Çayımız demliyor. Kahvaltı beni bu kadar mutlu edebilir mi? İnanamıyorum yani gerçekten. Aslında mutlu olmak size bağlı biraz da, beklentileriniz çok değilse bu hayattan çok rahat mutlu olunuyor. Yani bir kahvaltı, böyle yumurta, çay beni çok mutlu edebiliyor arkadaşlar. Mesela şu an içime bir mutluluk geldi. Şunun güzelliğine bak. Evet, supplementlerimizi kaldıralım. Evet arkadaşlar, kahvaltımız böyle. Ne var? 80 gram pirinç patlağı, karbonhidrat kaynağı. Ben karbonhidrat almadan spor yapmıyorum arkadaşlar. Sakatlanırsınız, enerjiniz düşük olur. O yüzden karbonhidrat mutlaka almak lazım. Diyet döneminde bile spor öncesinde az da olsa 30-40-50 gram almak lazım. Yoksa spor yapamazsınız yani. Çok şekeriniz düşer, işkence olur. Spor sonrasında bir miktar kısılabilir. Orada da yine almak etkili de. Yani aldığınız karbonhidratı örneğin 100 gramsa 50'si spor öncesi, 50'si spor sonrası bölebilirsiniz. Ama bir tanesi spor öncesi, spor sonrası hiç olmayacak veya spor sonrası alacağım, spor öncesi hiç almayacağım diye dağıtmanızı saçma buluyorum. Öncesi ve sonrası daha mantıklı. Spor günü için, sürdürülebilirlik için yemeğimizi yiyeyim. Sonra da spora gideceğim. Öncesinde kitap okuyacağız tabii ki. Bu kısmı bitirmeden bir şey göstereceğim size. Böyle yaptıktan sonra nasıl yiyorum? Bakın onu da şöyle yiyorum. Şöyle pratik bir, görüyorsunuz, çok güzel bir kıvam alıyor bu. Böyle kesiyorum. Sonra da bunu böyle kıvırıyorum. Kıvır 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 kıvır. Kıvırsana bakalım. Sonra da böyle yapıyorum. Sonra da bunu laps diye yiyorum. Nasıl yiyorum peki? Böyle tutuyorum arkadaşlar. Ve mükemmel olmuş. Bunun da tadına bakalım. Sonra ben bunları güzelce bir yiyeyim. Sonra yine görüşürüz arkadaşlar. Bakın suyu çekmiş, şişmiş. Nasıl bir şeye bakalım.
Yulafın kaynı <laughs> çekme yapıyor. Yulafa çok benziyor. Birazcık daha şekerli olsa iyiymiş. Çok az şekeri var. Tatlandırıcı koymuşlar. Ama yenir. Yani karbonhidrat her zaman yenir yani. Keyifli yemesi çünkü. Ben bunları bir yiyeyim arkadaşlar. Yine görüşürüz.
Evet, duşumuzu aldık. Bakım vesaire onları da hallettik. Şimdi spor öncesi ne yapacağız? Takviyeler alacağız. Bu takviyeleri niye alıyorum? Herhangi bir beslenmemde sorun olduğu için değil. Asıl almamdaki sebep beni bir miktar motive ediyor. Yani yaptığım işe bir miktar sanki özeniyormuşum gibi, önemsiyormuşum gibi, motive oluyormuşum gibi geliyor. Aynı zamanda bir rutin oluşturduğu için dediğim gibi devamlılık açısından bana iyi hissettiriyor. Peki spor öncesi ne alıyorum? Mutlaka sade soda içiyorum spor öncesinde. Yoğun terden dolayı, yoğun terlemeden dolayı mineral kaybediyoruz. Bu da bize eğer yerine koymazsak halsizlik, bitkinlik gibi hislere sebep oluyor. Aynı zamanda mineral soda içmek pump olmanızı kolaylaştırır arkadaşlar. Spor sırasında glutamin ve BCA'yı amino asit oluyor. Gel buraya. Kamerayı bozuyorsun, gel. Kamerayı görünce kamerayı illa vuracak. Düşürecek onu. Mırmırla beraber tanıtalım. Glutamin ve BCA'yı karıştırıyorum. Birazdan yapacağım. Sporda susadıkça içiyorum. Bu amino asitler özellikle yoğun spor dönemlerinde protein sentezini uyarmakta, aynı zamanda protein yıkımını engellemekte ve düşük kalori alırken protein yıkımını engellemekte önemli. Oldukça define olmaya çalışıyorum. Öncesinde bayağı kiloluydum. Şimdi spor edeceğim. Spor kıyafetlerimi de giydim bu arada. Yaklaşık 95 kilodan 87 kiloya kadar indim. 2 ayda yavaş zayıflıyorum ama bir yandan da kas kütlemi koruyup kasta kazanmak için dengeli besleniyorum. Direkt çok düşük kaloriyle girip hızlı kilo vermek amacım değil. Zaten bu tarz verilen kilolar genelde tekrardan hızlı bir şekilde alınıyor. Yaşam tarzını değiştirmek aslında kalıcı kilo vermek ve bu kiloyu korumak için çok daha kritik diye düşünüyorum. L-karnitin yine yağ yakıcı, biliyorsunuz. L-karnitin yağ asitlerini tutuyor. Mitokondri dış zarından iç zarının içine alıyor. Diyor ki bak ben yağ asitlerini tuttum. Al mitokondri bunları yak diyor. L-karnitinin de olayı o. Pre-workout ne demek? Antrenman öncesi içip bir miktar daha antrenman öncesi çok enerjik olmasanız da özellikle mesela ben doktorum ve çok yoğun bir hayatım var. İşten çıktıktan sonra yorgun, bitkin, bir miktar uykusuz antrenmana gitmek işkence olabiliyor. Yani böyle hiç bitkin olabiliyorum, yorgun olabiliyorum. Pre-workout ile onu yenip antrenmanın verimli bir şekilde yapabiliyorum. Tabii her zaman kullanmaya gerek yok. İçerisinde ne var arkadaşlar? Bakalım. Uyarıcı maddeler var. Nedir onlar? Kafein var, sinefrin var. Onun dışında Himalaya tuzu neydi? Pump'ı arttırıyordu. Yeşil çay ekstresi var, taurin var. Bunların hepsi işte kırmızı biber, karabiber ekstreleri var. Doğal şeyler var yani. Ancak hepsi bir araya gelince oldukça uyarıcı oluyor. Ben bir ölçek alıyorum. Bazı insanlar 2, 3, 4 ölçek alıyor. Önermiyorum. Çok tehlikeli o kadar fazla almak. Hele ki kalp probleminiz, tiroid problemleriniz vesaire varsa kullanmanızı çok önermem bir doktor olarak. Normal hiçbir hastalığınız yoksa yorgun bitkin zamanlarda kullanabilirsiniz. Rutin kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Kahve yeterli rutin kullanımda. Ben de rutin değil, her zaman değil, bazı dönemlerde kullanıyorum. Bugün göstermek amaçlı koydum. Şimdi spor öncesi hazırlığımızı yapalım.
Şimdi ne yaptık? Suyumuz. Bunun içine ne koyacağız? Glutamin koyacağım. Glutamin koyacağım. Glutaminimiz tamam. Şimdi BCA koyacağım. Oh. Oh my shit. BCA'mızı koyalım. Kaslarımızı geliştirelim. Bu böyle olsun. Köfleme tekniği arkadaşlar. Ben bu köfleme tekniğini çay içerken falan da kullanıyorum. Köf deyince daha iyi soğuyor. Evet. Tadına bakalım. Mükemmel. Yeşil elmalı. Meyve suyu gibi. Ben meyve suyu içmiyorum zaten. Meyve suyu özlemimi böyle gideriyorum. Şimdi L-karnitin içeceğim. Elmalı, elma, yeşil elmayı sevdiğimi buradan anlayabilirsiniz. L-karnitin nasıl içiyorum? Ölçek. Her şeyi suyla içip şişirmiyorum kendime. Bir de pre-workout içeceğim. Pre-workout bugün az içeyim. Çünkü dün de içmiştim. Yarım ölçek içeceğim. Pre-workout. <sighs> Bunun tadı biraz kötü. Yani şunları çok rahat içiyorum ama bu biraz zorlanıyorum içmekte. <coughs> Evet. Spora birazdan gideceğiz. Sade sodamızı bitirelim. Spor öncesi birazcık ısınalım. <laughs> Diyor ki Mırmır diyor ki sakat galiba diyor arkadaş diyor. <laughs> Mırmır ne oldu? Oh. Oh tamam bırakıyorum. İçeceğim pre-workout. Zaten <laughs> hiç enerjin yok ya. Pre-workout. Evet, Mırmır inanılmaz yaramaz bir kedi. Neyse. Konuyu dağıtmayayım. O zaman sporda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi spora geldim. Spor salonuna giriş yapacağım ve spora başlayacağız. Size spor salonunu kısaca göstereyim. Bir reklam değil ancak çok güzel bir spor salonu. Oldukça memnunum. Girişte mesela havlu veriyor arkadaşlar. Havlu vermesi çok güzel değil mi bir spor salonunun? Neyse girelim. Burası girişi. Dolaplarda arkadaşlar kilit sistemi var. Şifreli kilit sistemi. Kendi şifrenizi girerek dolabı kilitleyebiliyorsunuz. Saçma sapan kendi kendinize kilit alıp kilitleme gibi bir özellik yok. Bazı salonlarda öyle biliyorsunuz. Bazılarında hiç güvenlik bile yok. Havluları kendileri veriyorlar zaten. Görüyorsunuz su bedava. Her yerde böyle su sebili var. Bütün spor salonlarında bu şekilde olması lazım zaten. O açıdan çok güzel, ince düşünülmüş şeyler var bu spor salonunda.
Arkadaşlar omuz idmanım bitti. Yan ve arka omuz mutlaka en az 3 hareket olacak şekilde omuz çalışmak lazım. Şimdi kardiyo yapacağım. Bisiklet veya eğimli yürüyüş, henüz karar vermedim. 1 saatlik kardiyo yapacağım. Yağ oranım hala istediğim seviyede değil. Karın kasları yavaştan belli olmaya başladı ama böyle çok parçalı değil. O yüzden kardiyo çok yoğun diyorum. Çok yoğun yapıyorum. Beslenmemi dikkatli yapmaya çalışıyorum. Ama tabii nefis yani. Her şeyi mükemmel yapmak mümkün değil. Olabildiğince iyi yapmaya çalışıyorum. Vücudumu da göstereceğim birazdan. Formum istediğim gibi değil ama başlangıç seviyeme göre oldukça tatmin edici. Kendimi tatmin ediyor. Başlangıç seviyemde çok kötüydü formum. Üniversite yıllarında tıp fakültesinde yaklaşık bir 3 yıllık spor geçmişim var ancak sonrasında tus araya girdi. Plastik cerrahi girdi. Spora istikrarlı bir şekilde devam edemedim. Ancak bir 7-8 aydır fena yapmıyorum. Spor geçmişim olduğu için spora tekrardan başladığımda hızlı bir gelişme oluyor. Bakalım. Evet, eğimli yürüyüş yapmaya karar verdim. Görüyorsunuz burada eğim 7.30'da. 70 dakika yapacağım. Hedefim, bakalım yapabilecek miyim? Hızı da saatte 5,5 kilometre olacak şekilde. Eğimli yürüyüş Çok yüksek tempolu olmamasına rağmen eğimden dolayı gerçekten inanılmaz terletiyor ve inanılmaz kalori yaktırıyor. Evet, kardiyo bitince size yaktığım kaloriyi göstereceğim. Bisiklet ve eğimli yürüyüş tercih ediyorum. Koşuyu çok tercih etmiyorum. Çok yıpratıyor ve sakatlık riski de bence biraz daha fazla. Ama koşu da dönem dönem yaptığım oluyor. Oldukça iyi ama biraz kas sıkımını arttırabiliyor. Ben eğimli yürüyüş veya bisiklette kardiyo yaparken zaman geçsin diye neler yapıyorum? Ya YouTube videosu izliyorum, ya podcast dinliyorum veya da son zamanlarda Bundle'dan sevdiğim, takip ettiğim konu başlıklarını okuyorum. O da çok güzel oluyor. Veyahut da yapılabilecek sosyal medya işlerim varsa onları yapıyorum. Yani 70 dakika boyunca koşu bandına bakıp zamanı geçiremezsiniz arkadaşlar. Kardiyo yaparken mutlaka kendinize bir uğraş bulun. Yoksa o size işkence olarak yansır. Sürdürülebilirlik için bu tarz çok da keyifli olmayan anlarda başka bir işle uğraşmaya çalışın. Bu kendi kişisel tecrübem. Evet, şimdi kardiyoya devam edelim. Arkadaşlar kardiyom bitti. 70 dakikada ne kadar kalori yaktım? 774 kalori. Şimdi göstereceğim. Evet, 70 dakikada 774 kalori yakmışız. İnanılmaz bir kalori. Bayağı bir terledim. Birazdan formumu göstereceğim. Evet. Formum bu şekilde arkadaşlar. Yani çok iyi denemez ama fena da sayılmaz. Kan şekerim çok düşük olduğu için fazla da konuşamıyorum ama natürel bir şekilde zaten mükemmel, çok define, inanılmaz hacimli vücutlar mümkün değil. Onun dışında dediğim gibi zaten mesleği vücut geliştirme olmayıp aynı zamanda yarışmalara katılmayan bir insan anabolik hormon veya ilaç kullanıyorsa bu inanılmaz aptalca bir durum. Çünkü gerçekten çok ciddi sağlık problemlerine yol açıyor o ilaçlar. Yani tıp fakültesinde bunun eğitimini aldığımız için farmakoloji, ilaç bilimi inanılmaz sıkıntı ilaçlar olduğunu biliyorum. Doğal bir şekilde oldukça yavaş ilerliyorsun ama yine de güzel sonuçlar almak mümkün. En azından belli bir size'da, belli bir hacimde, belli bir estetik görüntüye kavuşmak mümkün. Benim hala bölgemde fazlalarım var, görüyorsunuz. Yani kaslarım yeni yeni selam vermeye başladı ama daha parçalı değil. Daha en az bir 3-4 ay sağlam yapmam lazım parçalanması için. Önceki halime göre fena değil. Onun dışında göğüs, kol işte fena değil. Çalışıyoruz bakalım. Evet, şimdi eve gidelim ve güzel bir yemek yiyeyim. Bakalım evde galiba Beste bir sebze yemeği yaptı. Ben de bir tavuk veya hindi pişireceğim. Karnımı doyuracağım. O zaman evde görüşürüz arkadaşlar. Evet. Spor sonrası duşumu aldım. Yemek hazırladım ve şimdi yemek yiyeceğim. Kan şekerim inanılmaz düşük. Konuşmaya mecalim yok çünkü 700 kalori yaktım kardiyoda. Ondan öncesinde omuz çalıştım. Gerçekten şu anda iyi yağ yaktığım için kan şekerim bayağı düştü. Menüde ne var? Enginar var. Enginarın içerisinde gözüküyor kameradan muhtemelen. Şu yeşil şeylerin adını arkadaşlar biliyorsunuz.
Hatırlayamadım şu anda, beynime kan gitmediği için. Ondan var, havuç var, kereviz var. Bunu sağ olsun Beste yapmış. Benim böyle hani becerilerim yok maalesef. Ben direkt et tavuk pişir ye kafasındayım. Beste yapmış, ben de hemen görünce tavuğa koydum. Bir kere daha yapmıştı enginar Beste. Tavanın içerisinde 6 tane vardı. <laughs> Ben de hepsini <laughs> direkt yemiştim. Beste'ye ayırmamıştım. Bu defa yaptıktan sonra bana mesaj atmış, demiş ki spordan gelince enginar yaptım işte, ondan yersin, bana da 2 tane bırakır mısın <laughs> demiş. Ben de bıraktım o yüzden. Hepsini yemedim. Normalde 5 tane falan yiyordum. 200 gram hindi var. Hindi etini pişirdikten sonra şu kalorili acı sos ve işte barbekü sos var. Onları karıştırıp yiyorum. Direkt kuru kuru yemek zor oluyor. Yeşillikler var burada. Onları da bol limonladım. Onları yiyeceğim. Bir yandan da sohbet ederiz. Bugün nasıl geçti benim için? Bugün sabah kalktık işte, gördünüz zaten. Mükemmel motive olduğum bir gün denemez ama. Mükemmel. Bu arada arkadaşlar, özellikle diyet yapan arkadaşlar yemeğe mutlaka salatayla, yeşillikle başlayın. Ben yanlış yaptım şimdi. Gerçi bu da yeşillik denebilir de. Önce bir karnınızı yeşillikle, salatayla bir şişirin. Kalorisiz ancak oldukça hacimli olduğu için bayağı bir mideyi şişiriyor ve beyne belli bir süre içerisinde gittiği için tokluk emri siz o süreden kullanmış oluyorsunuz. Direkt en lezzetliden başlarsanız, mesela en lezzetli benim için genelde pirinç pilavı <laughs> veya işte güzel yağlı bir et çok lezzetlidir. Direkt bunlardan başlarsanız çok yedikçe yiyesiniz geleceği için yani çok fazla kalori alırsınız ve doyma emriniz henüz hemen gitmez. Yani oldukça hızlı yediğiniz için çok sevdiğiniz şeyi. Şimdi ben salatayla mideyi şişireceğim. Şu anda kan şekerim çok düşük olduğu için salata bile yerken çok keyif alıyorum. Yani sporun en güzel yönlerinden bir tanesi de bu bence. Nedir? Yemek yeme aktivitesi sizin için çok büyük bir aktiviteye dönüşüyor. Keyif aldığınız bir aktiviteye dönüşüyor. Normalde oldukça sıradan bir şey iken ben yemekleri dört gözle bekliyorum ve yemek yerken inanılmaz mutlu oluyorum. Bunun sebebi tabii ki de spor ve öncesinde bayağı acıktığım için. Biraz daha yiyelim. Kolay gelsin. Evet, Beste Hanım kameraların karşısına çıkmak istemiyormuş. Diyor ki beni bedavaya diyor kullanamazsın diyor. Arkadaşlar az önce yemek videosunda telefonun <laughs> hafızası dolduğu için video kapanmış. Çok iştahlı bir şekilde yiyip sonrasında güzel şeyler bahsetmiştim. Sonra bayağı bir canım sıkıldı ona ama neyse devam ediyoruz. Bayağı bir şey sildim. Beste ile kafeye <laughs> gidiyoruz. Beste ders çalışacak. Ben de kitap okuyacağım. Özellikle çok yorgun olduğumuz günlerde evde çalışmakta zorlanıyoruz. Çünkü direkt uyuma isteği olduğu için evde çalışmakta zorlanıyoruz. Veya işte ev bizi gevşettiği için böyle durumlarda evin etrafında bir sürü güzel ders çalışma kafeleri var. Oralara gidiyoruz. Hem sosyalleşiyoruz hem ders çalışıyoruz. Beste ile aylık bir hedef koyduk. En az 2 kitap.
Ve 300 sayfa barajını geçmeyen diğerine ceza verecek. Senin bana vereceğin ceza neydi? Eğer ki ben okumazsam Beste bana mutfak cezası verecekti. Mutfağın bulaşıklarından ve işte genel temizliğinden sorumlu olacaktım. Ben kazanırsam, bu arada bu ceza bir ay boyunca. Ben kazanırsam bir ay boyunca her akşam Beste bana çay demleyecek ve meyve tabağı hazırlayacak ben istediğim zaman. Mesela eve geldim, bana çay demle, meyve tabağı hazırla diyeceğim direkt. O yüzden kitap okuyorum. Şimdi nereye geldik? Juan Valdez. Burada masaya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik. Beste dersinde çalışmaya başladı. Ben de kitabımı okuyacağım. O zaman başlayalım çalışmaya. Derken videoyu bitireceğim arkadaşlar. Burada 1,5 saat çalışacağız veya 2 saat. Sonrasında eve geçeceğiz. Eve geçerken bu Öylesine Bir Gün adlı video serimizin birinci bölümünü burada çalışma yaptıktan sonra eve giderken bitireceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet, günü mırmırla bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Öylesine Bir Gün video serisi devam edecek. Kendinize iyi bakın. Mırmırı öperek videoyu bitireceğim. <laughs> Kız.